Hadi kızlar gelin artık, yemek hazır diyorum. on dakikadır sizi bekliyorum ya. Buz gibi oldu artık tavuk.
Tamam tamam Berca abla geldik biz. Şurada geldi böyle. Ya benim oyuncağımı almış. Ya şu ya. Ya Berca abla şuna bir söyle ya. Oyuncağımı almış ya. Git bu evden, git, istemiyorum seni. Kırmış bir de oyuncağımı.
Ya tamam tamam kız bebek Sonic, sakin ol, kavga etmeyin, tartışmayın. Tamam su kızım, dur dur. Bakayım ne yapıyorsun oyuncağa. Ay. <laughs> Kafasına falan da yamultmuş bayağı ya.
Ya Berca abla ya. Hayır ya, ben kendi oyuncağımı istiyorum ya. Aa!
Ya tamam tamam gel kız bebek Sonic, bak ben sana ne yaptım. Gel bak bir şey göstereceğim şimdi sana.
Aa, ne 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 ya? Ben sadece oyuncağımı istiyorum, oyuncağımı.
Bekle bekle kız bebek Sonic, bak. Bak ne vereceğim sana, gel gel. Bak sofraya gel şimdi. Bak bir şey koyuyorum, senin için bir şey yaptım. Heh koydum bak.
Ana kurabiye. Nom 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 nom. Aa.
Ya kız bebek Sonic hepsini bir anda yiyemezsin, dokunur sana. <laughs>
Aa, çoktan yedim bile vallahi Berca abla. Tamam şu aa, oyuncak senin olsun, tamam mı? Ay senin benim.
Ya kız bebek Sonic.
Tamam teşekkür ederim anne. Vallahi ben bilerek yapmadım. Oyun oynuyordum sadece bu oyuncakta. Tamam tamam sorun değil şu. Ben zaten kurabiye yedim bir süre. Yeni oyuncak alayım kendime, sorun değil.
Ya kız bebek Sonic hepsini yedin ama eyvah inşallah bir sorun olmaz, bakayım. Tam bir sorun yok gibi. Ay arkadaşlar ya boğazım kurudu, bir su bir şey içeyim valla. Çok heyecanlandım. İ- İnşallah kız bebek Sonic'e bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Ben çok çok iyiyim. Ama arkadaşlar bakıyorum çok az yorum yapıyorsunuz. Çok az like atıyorsunuz. Lütfen bir sürü bir sürü like atar mısınız? Lütfen bir sürü bir sürü. Ha? Kız bebek Sonic. Hayır. Hii, kurabiye dokunmuş galiba su. Kız bebek Sonic kurabiye dokunmuş. Kız bebek Sonic ya. Bak sana dedim bir sürü hepsini yeme diye.
Ya Berca abla ya. Kocaman oldum işte, ne güzel. Bak şimdi istediğim bir şey varsa hepsini yapayım bak kocaman ben. Bir tokat çakıyorum kocaman kocaman.
Ya kız bebek Sonic ne yapacağız biz şimdi? Nasıl küçülteceğiz senin bu kocaman boyunu?
Ee, bilmiyorum ki arkadaşlar nasıl küçültebiliriz? Kocaman oldum ben böyle aslında büyüyor ama Berca abla kafasına çok takıyor. <laughs>
Ya kız bebek Sonic hadi e, arkadaşlar siz de yorumlarda yazar mısınız? Kız bebek Sonic ne yapsak? İğne mi yaptırsak? Yoksa arkadaşlar iksir mi içirsek kız bebek Sonic'e? Bence iksir içirelim.
Ya ben, ben, ya. Ben iğne olmak istemiyorum. İksir içmek istiyorum. Valla popomdan daha iğne vurdurmam Berca abla. Söyleyeyim ben sana.
Tamam tamam iğne yaptırmayacağız. Hadi gel büyücüye gidelim de iksir içirelim sana bari. Of ya kız bebek Sonic. Bir daha kurabiye yapmayacağım arkadaşlar kız bebek Sonic'e. Hep böyle böyle büyüyor. Ayağı falan dönüyor. Bir şeyler oluyor, dokunuyor.
Şiş kız şiş. Annenle alt tarafı iki üç beş kurabiye yedik yani bir tabaktan ne olmuş?
Bir tabaktan ne olmuş mu? He?
Buraya ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Hugi wugiler var e- etrafta, küçük hugi wugiler var. Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Ne oluyor burada tam olarak?
Merhaba merhaba. Hoş geldiniz. Buraya girmek tehlikeli ve ölümlü yasaktır.
Ne? Tehlikeli ve ölümlü <laughs> yasaktır mı? Neyse tamam, Allah Allah, kolay gelsin. Ne var peki burada?
Ee, burada çalışmamız vardır. iki üç gün sürer. Haydi iyi günler diliyorum. Lütfen yaklaşmayın.
Kız büyük kız büyük yapma yapma, adamların şeyi varmış, çalışması varmış. Boş ver, gel gel gidelim bakalım. Ee, merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Ne için gelmiştiniz?
Ya kız bebek Sonic yine kurabiye yedi. Alerjisi oldu onun. Dokundu bayağı kurabiyeler. Ona böyle güzel bir iksir yapabilir misiniz?
Ee, tamamdır, hemen yapıyorum. Bu odaya girerse her şey yolunda gidebilir.
Kız bebek Sonic gel gel, şu odaya girmen gerekiyor.
Ee, hemen gidiyorum Berca abla şöyle buraya çot çot çot. Aa, anca göbeğim sığıyordu. Pardon kusura bakmayın. <laughs>
<gasps> Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic, tamam tamam. Kız bebek Sonic yavaş yavaş, bütün her yeri kırdın. Ee, kusura bakmayın ya. Vallahi yaptıracağız, sözümüz olsun. Kız bebek Sonic düzelsin, yaptıracağım ben buraları.
Hey yaptıyız yaptıyız. Büyücü sen kafana dert etme, sen kafana takma. Ben şöyle giyeyim Berca ablacığım, sen şöyle geç bakayım.
Tamam ya, ben burada bekliyorum sizi kız bebek Sonic. İnşallah düzelir arkadaşlar. Kız bebek Sonic kocaman oldu ya. İnşallah bir an önce düzelir. Boyu böyle bayağı büyük oluyor ya arkadaşlar. Hiçbir yere sığmıyor. Zaten göbeğini biliyorsunuz. Göbeği kocaman kız bebek Sonic. Neyse artık bir daha kız bebek Sonic'e kurabiye vermek yok arkadaşlar. <laughs> Dersimizi aldık. Hadi gidelim bakalım böyle. Ee, büyücü oldu mu acaba? Ne oldu kız bebek Sonic'e?
Ana Berca abla, Berca abla hiçbir şey göremiyorum ben, küçücük oldum ya. Baksana yine eski kız bebek çocuk oldum ben, böyle olmak istemiyorum ya. Bir daha kapa şu kapıyı, bir daha istiyorum büyüyeyim, Allah'ım ne olursun büyüyeyim.
Kız bebek Sonic öyle büyüyemezsin. Yeter artık, gel gel. Hadi gel kız bebek Sonic. Büyücü bizim başka bir şeyimiz kalmadı değil mi büyücü?
Ee, yok yok, sizin başka bir şey gidebilirsiniz.
Tamam kız bebek Sonic hadi gel. gel. Aa, bu ne ya? Ya bu ne? Ya burada delik varmış. Görmedim ki ben burayı. Kız bebek Sonic sen mi yaptın burayı böyle?
Anne Berca abla nereye gittin sen öyle?
Ya kız bebek Sonic aşağı düştüm. Nasıl çıkacağız buradan?
Ee, bilmiyorum ki. Geç bakalım. Ana Berca abla, şuradaki kanıyı gördün mü?
Ha kız bebek Sonic bunlar da ne, ne böyle, baksana kanlar var yerde, Allah Allah. Gel geç bakalım şöyle. Şöyle önden git bakayım, küçükler önden gidermiş kız bebek Sonic.
Aa, hadi oradan büyükler önden gider bir kere, tamam mı? Ondan
Mahmut, şimdi bu büyüleri hemen yapalım ki uzaya fırlatabilelim. Dünya yok olsun artık. Ee, sen de kimsin ufaklık?
Eee abiler aslında biz buraya geziyorduk da ben şöyle sana bir tane çakayım bakayım. Siz kimsiniz de buraya? Hayırdır oğlum? Hayırdır siz buraya ne yapıyorsunuz oğlum? Annenle.
Kız bebek Sonic sakin sakin. Ya siz ne yapıyorsunuz? Bu gibiler ya. Yine dünyayı ele geçirmekle falan mı uğraşıyorsunuz? Amacınız ne? Alın bakayım size. Alın bakayım. Eyvah kız bebek Sonic çok hızlı vuruyor bunlar. Bir de kız bebek Sonic baksana kocaman bunlar, karardı etraf. Eyvah kız bebek Sonic sen halledersin bunları. Hadi aslanım, güveniyorum sana.
Ee, şöyle hemencik Berca abla tabancamla onları bir fişek atacağım şimdi bak. Piu piu piu. Al bakayım. <laughs> Nasıl gömedim? Al bakayım al bakayım.
Ana,
<laughs> Berca abla gördün mü valla? İki üç mermi ettim öldü hemen la.
Vallahi kız bebek Sonic, bakalım ne yapıyorlarmış. <gasps> Vay be, gerçekten dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlarmış. Eyvah, başka bir şey var mı kız bebek Sonic? Bak bakalım etrafa iyice. Başka bir şey var mı? Ay baksanıza arkadaşlar, şu iksirleri de kıralım. <gasps> Ha? Ne oluyor be? Oh, bu ne kız bebek Sonic ya?
Eyvah Berca abla ben iyice korkmaya başladım. Ben buradan gitsek mi artık?
Aa gel gel kız bebek Sonic, bak burada bir şey var. Bakalım arkadaşlar, acaba içinde ne var? Çok... Aa, <gasps> kız bebek Sonic. Hazineyi bulduk. Eyvah, kız bebek Sonic gelmeden şöyle alayım arkadaşlar. Hazineyi bulduk ve vay be. Ay arkadaşlar gerçekten dilim tutuldu. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic, bak ne buldum sana. Ne atacağım şimdi?
Ee, ne buldun Berca abla? <laughs> Üçün birini mi? <laughs>
Ya hayır hayır. Bak bak daha iyisini buldum. Bak bak ne var bende? Bir sürü para.
He? Bir sürü para mı? Vay canına Berca abla bu ne nerede buldun kız?
<laughs> Sandıktan buldum kız bebek Sonic. Gel gel hadi çıkalım gidelim şuradan. Sandığın içinde bir sürü para vardı kız bebek Sonic. Vallahi zengin olduk he. Arkadaşlar vallahi zengin olduk. Bir sürü paramız oldu. Huggy Wuggy'ler bizim dünyamızı yok edeceklerdi ama biz onları yok edeceğiz. Hatta şimdi üstteki Huggy Wuggy'leri de yok edeceğiz. Kız bebek Sonic, merdiven var mı?
Ee, vay Berca abla. Ben sana şunları da atayım şöyle ekşi mikşi. Hatta Berca abla ben merdivenleri koyayım canım benim ablacığım şöyle ekşileri de patlatayım. Dünyamız yok olmasın.
Kız bebek Sonic tamam dışarı çıkalım da patlatırız. Hadi hadi merdivenleri koy da çıkalım.
Dünyamız yok olmasın.
Tamam tamam yok olmaz dünyamız kız bebek Sonic. Hadi merdivenleri koy da çıkalım artık ya. Çıkalım şu lanet yerden arkadaşlar. Huggy Wuggy'leri öldüreceğiz şimdi. Onlara gününü göstereceğiz. Onlar kim de benim köyümü patlatacak? Kim de bizim dünyamızı yok edecek değil mi arkadaşlar? Siz de lütfen dünyamızın yok olmamasını istiyorsanız lütfen arkadaşlar bol bol like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kız bebek Sonic hadi diz de çıkalım. Hadi hadi. Gö <laughs> göbeğe bak. Göbeği, göbeği üç metre ileriden gidiyor arkadaşlar.
Ya Berca abla ya. <laughs> Güleceğim ama var ya. Uyuz oluyorum ama gülüyorum da alemsin vallahi Berca abla. <laughs>
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar şuradan şöyle çıkayım. Heh, nerede o Huggy Wuggy'ler? Sen bana silah mı attın bakayım? Oo silahım da var. Dur dur bir tanesini de ben vurayım şu. Ha? Arkadaşlar bir tane Huggy Wuggy bana galiba vurdu. Benim böyle koluma vurdu. Öldüm ben şimdi, göreceksiniz siz şimdi. Al bakayım sen. Al bakayım. Sen kimsin de beni öldürürsün ha? Sen miydin beni öldüren bakayım? Sen miydin yoksa? Ha? Kız bebek Sonic bu silah niye vurmuyor kız bebek Sonic? Eyvah vuruyor mu bu silah? Ya kız bebek Sonic beni mi kandırdı acaba bakayım? He, sen de al bakayım. Sen de al bakayım. Hadi bakayım arkadaşlar. Bir sürü like attınız. O yüzden bütün Huggy Wuggy'leri öldürdük arkadaşlar. Böyle de ölürsünüz işte. Bizim dünyamızı kimse ele geçiremez.
He?
Arkadaşlar ya. Beni kız bebek Sonic öldürüyormuş. Kimse de söylemiyor ki. Gel bakayım buraya. Gel gel sen göreceksin şimdi. Al bakayım sana. Al bakayım. Ya kız bebek Sonic'in bana verdiği silah da bozuk arkadaşlar. Baksanıza Ateş etmiyor bile. Beni kandırmış. İkidir Huggy Wuggy'ler değil, kız bebek Sonic beni öldürüyormuş zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada yavaştan sonuna gelelim. Şimdi kız bebek Sonic... Ha? Ya kız bebek Sonic ne yapıyorsun evime?
<laughs> Merdiven yapıyor ben yengarenk, ne güzel bir abla bak yengarenk oldu.
Ya var ya sen. Şimdi arkadaşlar o zaman ben de kız bebek Sonic'i bir kere öldüreyim şöyle. Görsün o gününü. Neredeydi benim sandığım? Ya heh şurada, şimdi sen göreceksin. Şimdi göreceksin. Ah heh silahımı da aldım böyle. Şimdi göstereceğim sana. Arkadaşlar sessiz sessiz şimdi kız bebek Sonic'in arkasından gidip onun kafasına böyle kılıcımla vuracağım arkadaşlar. Sessiz sessiz gidip arkasından kılıçla vuracağım. Şöyle gidelim bakalım. Ne yapıyor burada?
Ya bu, bunun neyi var ya? Allah Allah, bir gitmedi bu arabanın nesi var ya? Git artık ya, git ya. Bu nasıl bir araba ya?
O zaman sen şimdi göreceksin. Dur bakayım. Oh, heh, bakayım ne olmuş arabaya.
Ya Berca abla ya, sen beni kandırdın ya.
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic'i çok güzel yapıştırdım. Hayır arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Lütfen like atmayı ve yorum yapmayı, lütfen abone de olmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay. <laughs>